Kanalımdan herkese merhabalar. Videoma geçmeden önce Kuzey Yıldızı dizisi hiç bitmesin diyenler videoyu beğenelim ve kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde Kuzey ve Yıldız'a nazar değmiş. Çiçeği burnunda evli olan aşıklarımız büyük bir sınavda sınanmıştır. Kuzey bir daha aynı korku yaşamak, aynı riski almamak için aldığı yüksek tedbirleri iki katını çıkarır. Bu tedbir paketinin promosyonu ise çiçeği burnunda kaynana Emine'dir. Yıldız'ın gardiyanı birken iki olmuştur. Fakat bu gardiyan yalnızca Yıldız'a değil, evin diğer fertlerine de kök söktürecektir. Kuzey ve Yıldız yeni normallerine ve yeni hayatlarına alışmaya çalışırken hiç beklemedikleri bir şeyle karşılaşırlar. Başta kötü bir sürpriz gibi görünen gelişme herkes için farklı bir deneyimin başlangıcı olacaktır. Fakat Kuzey'i bekleyen asıl sürpriz kendi sona saklamıştır ve Kuzey'in buna hazırlıklı olması imkansızdır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.